otuz bir Mart yerel seçimler kapsamında Düzce'de ayak basılmadık yer, sıkılmadık el bırakmama adına çalışmalarına yoğun mesai anlayışı ile devam eden Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Belediye Başkanı Erdoğan Bıyık, on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz dördüncü yıl dönümü nedeniyle yapılan etkinliklere katılım sağladı. Düzce Ülkü Ocakları tarafından on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz dördüncü yıl dönümü kutlamaları kapsamında kortej yürüyüşü düzenlendi. Düzce Belediyesi binasının önünde başlayan yürüyüş, İstanbul Caddesi üzerinden Spor Sokak girişinde bulunan Düzce Belediyesi zabıta noktasına kadar yapıldı. Yürüyüşe Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Belediye Başkan Adayı Erdoğan Bıyık, M H P Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu, Düzce Ülkü Ocakları Başkanı Ayhan Bülbül, Düzce Ülkü Ocakları üyeleri, M H P Düzce Kadın Kolları üyeleri, partililer ve Düzceli vatandaşlar katıldı. Türk bayrağı ve fenerler eşliğinde başlayan yürüyüş, sloganlar eşliğinde devam etti.
Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Fener alayını gören Düzceliler alkışlar ile korteje destek verdi. Spor Sokak girişinde yer alan Düzce Belediyesi zabıta noktasında son bulan yürüyüş, sonrasında program aziz şehitlerimiz için saygı duruşu akabinde İstiklal Marşı okundu. İstiklal Marşı'nın ardından yapılan basın açıklamasıyla kortej yürüyüşü son buldu. Yoğun programına devam eden Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Belediye Başkan Adayı Erdoğan Bıyık, Aşiyan Konakları Sosyal Tesislerinde site sakinleriyle bir araya geldi. Yeni mahallede bulunan kahve programında mahalle sakinlerine hitaben projelerini anlatan Başkan Adayı Erdoğan Bıyık, Fevzi Çakmak Mahallesi'ndeki Düzce Safari Offroad Kulübü üyelerine yaptığı ziyaretle programını sonlandırdı. Düzce'nin tanıtımını yapan ve katıldığı programlardaki üstün başarısından dolayı DÜSOF Başkanı'na Başkan Adayı Erdoğan Bıyık plaket verdi.